Arkadaşlar, bugün size alışverişimi anlatacağım. Evimize yeni bir üye geliyor. İlk olarak şöyle bir taşıma çantası aldım. Çünkü bu taşıma çantasını eğer sırt çantası aldıydım, uçaklara binerken uçaklarda kabul etmiyorlarmış. Tek bunu kabul ediyorlarmış. Ondan sonra geniş bir tuvalet aldım. Şöyle de açılıyor. İçinde küreği falan var. Fiyatlar için bana yorumlar atabilirsiniz. Şimdi gelelim en güzel alışverişe. İlk olarak iki tane <clears throat> böyle bir tane şey aldım. Mama kabı. Ondan sonra bir tane şöyle gördüğünüz gibi Mirdey'den aldım. Harika, beğendiğim için aldım. Fiyatı da çok uygundu. Ondan sonra bir tane şöyle bir oyuncak aldım. Şöyle zinciri de var şurada. Bu da Mirdey'den. Sonra bu tarağı aldım. Şöyle. Bunu veterinerden alabilirsiniz. Yanında şöyle küçücük bir tarağı var. Ve ondan sonra bir tane de tüy dökücü aldım. Gördüğünüz gibi bu da Mirdey'den çok uygundu. Fiyatlar için bana mesaj atabilirsiniz. Uzun video bekliyordunuz. Uzun video bekleyenler için böyle bir video çektim. Hepinize görüşürüz. Beğeni atın ve abone olun.